varsın? Niye bize haber vermiyorsun?
Amirim ben...
Çabuk mekanı geç herkese. Ekiplere söyleyin, herkes hazır olsun. Hadi siz de çabuk hadi. Girin.
Ne olmuş lan burada?
Ne çıkarmışlar buradan ya?
Ne demek yok lan? Oğlum sen demedin mi araçlar çıktı? Ha? Zırhlı araç çıktı. Burada olmadığına göre onu da çıkardılar demek ki. Görmedin mi bir şey? Karga tulumba ya da kafasında çuvalla biri.
Çıkarmadılar amirim. Ya da buradan çıkarmadılar, arkadan çıkardılar bilmiyorum.
Ulan bilin be. Arayın çabuk itfaiyeyi, jandarmayı. Bütün araziyi kazıp baksınlar. Belki bir yerlerde kafasına sıkıp gömmüşlerdir. Hadi!
Komiserim niye haber vermiyorsun? Bak Yüksel amir gene bize kayacak azarı.
Kim ya?
Tayfun inadın yüzünden temas kurduğu adama da haber gidecektir. Tedbir alacaklardır. Görevden el çektirildin. Bu iş bitene kadar polis değilsin. Silahını ver. Kimliği de.
Gözüm üstünde. Yoluma çıkarsan artık sivilsin. Ona göre davranırım.
Bu akşam buraya gelmediniz, bir şey duymadınız. Özellikle de sen Volkan.
M K C komiseri misin lan?
Aracın anahtarını ver Mete.
Ne oldu? Ne bileyim lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.